İstanbul'daki trafik artık o kadar akıl almaz bir boyut aldı ki eskiden yavaş yavaş giderdik, bir şekilde giderdik. Artık duruyoruz ya yollarda. Ara sokak olsun, ana yol olsun, her yerde hiçbir şekilde trafik ilerlemiyor. Hafta sonu, hafta içi, öğle saati, akşam saati İstanbul'da her an trafik var. Ciddi can sıkmaya başladı. İnsanlarda öfke problemi yarattı. İşinde mutsuz, çıkıyor evine gidecek, evine gidemiyor. Yolda trafik, oradan sıkılmış, dinlenecek, dinlenemiyor. Hafta sonu bir yere gidecek, gidemiyor. Park yeri arıyor, park yeri bulamıyor. Bir tane ara sokaktayım şu anda. Trafik ilerlemiyor. Belli ki bir sıkıntı var yani. İleride sıkışmış. Okul taşıtı var. Öğrenci indirmeye çalışıyor. Ona mesela sabredemiyor insanlar okul taşıtına. E çocuk inecek, yani biraz mesafeni koru, biraz sabırlı ol. Asla yok. Bu sinir, öfke, öbürü öbürüne diyor ki iki adım ilerlemedin diye kavga çıkarıyor falan böyle. Trafik yüzünden saygımızı <laughs> kaybetmeye başladık. Muhit olarak şu an bulunduğum nokta en elit diye tabir edebileceğimiz yerlerden bir tanesi. Ne elitlik kalıyor ne bir şey. İnsanın içindeki o öfke, o sabırsızlık artık bir yerde bitiyor ve lanet olsun artık ne olursa olsun moduna geçiyor. Ama bu trafik sorunu nasıl çözülecek? Çözülemeyecek İstanbul'da. Gitgide artıyor. Covid'den sonra artık okul taşıtlarına olan rağbet de azaldı. İnsanlar çocuklarını kendi araçlarıyla kendi götürmeye başladı okula. O da bir ekstra trafik yaptı. Şu fark edersiniz yani okullar kapandıktan sonra böyle bir rahatlıyor İstanbul. Şu an en böyle top zirvesinde herkes kendi götürmeye çalışıyor. Özellikle havalar kötü olduğu zamanlarda kendi araçlarıyla o önce okula götürüyorlar. Oradan çıkıyorlar, işe gidiyorlar falan filan. Bakalım biz kaç sene daha dayanabileceğiz buna? Ya da artık insanlar trafikten bir yere gidemeyip vazgeçecekler. Ama kesinlikle Anadolu yakasında çalışıyorsanız Anadolu yakasında oturuyor olmanız lazım. O köprüyü işgal etmiyor olmanız lazım. Ama evliyseniz, eşlerden bir tanesi farklı yakadaysa, çalışması gerekiyorsa ona da yapacak hiçbir şey yok. Kornalar eşliğinde, kavgalar eşliğinde günlerimize devam ediyoruz. Trafiğin hayatımızdan çaldığı saatleri hesaplasak eminim çok ciddi bir rakam edecek. Sakin olmaya çalışalım. Kendinize iyi bakın.